Evet değerli izleyenler, Trader Life Simulator 2 serime kaldığım yerden devam ediyorum şimdi. Evet sevgili dostlar, videomuz başlıyor. Umarım beğenirsiniz. Destek olmak için beğenip paylaşmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. En son çalışma başlamıştı. Mekanımızın çevresinde adam kandırıldık sanmıştık ama adam dediğini yapmaya başlamıştı. Şimdi bugün değişik şeyler yapmak istiyorum. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum ama daha karar vermedim. Kliniğe falan gideriz. Klinikten bir şey alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Onlara bakarız. Dükkana gene mal alırız. Evi zaten doldurmuştuk. Şimdi bir gidelim. Açız, susuzuz. Bunları bir giderelim. Bir de şu dükkanın çevresindeki çalışma bitti mi onu görmüş oluruz. Bittiyse nasıl bir şey oldu? Henüz bitmemiş. Aynı şekilde devam ediyor. Adam kazmayı bırakmış ama gene konuşabiliyoruz galiba. Yine para mı isteyecek acaba? Yine para mı isteyecek? Bakacağız şimdi bakalım. I can't do this on my own. I need a worker to help me. It will cost $1000 to hire one. Evet, tek başıma yapamıyorum diyor. $1000 daha verdik abi. See you soon. $1000 daha verdik. Artık gerisi yarıda mı kalıyor? Bence biz gidelim bir yatalım abi. Merak ediyorum çünkü ben burayı. Buranın akıbeti ne olacak merak ediyorum ben. Oy, felaket vurduk. Yarına kalacak bu da herhalde. Gidelim yatalım. Bir gece geçirelim. Bugünü evde geçirmiş olalım yani. Bakalım yarın nasıl bir devam edecek. Aracı buraya koyalım. Buradan araba geçer. Gerçi zaten trafik yok oyunda ama gerçekçi düşünürsek. Gerçi karşıda garajımız varken biz oraya bırakmamız ilginç oldu. Biz bir uyuyalım abi. Aa, şu anda uyuyamazsın diyor. Şu an uyuyamıyoruz abi. Bekleyeceğiz o zaman. Akşam olmasını bekleyeceğiz.
Tuvaletimizi yaptık. Duşumuzu aldık. Şimdi şuradan bakalım. Açız, susuzuz. Health'imiz düşük abi. Satılanları görüyoruz. Air Fresher satmışız. Ring Squirrel satmışız. Şimdi gidelim abi. Gidelim. Şu anda yatamıyoruz. Açlığımızı, susuzluğumuzu giderelim. Yarını bekleyeceğiz her türlü. O zaman bir kliniğe uğrarız abi. Bir kliniğe uğrayalım. Gelmişken, önünden geçerken. Bakalım burada ne yapabiliyormuşuz. Klinik. Daha önce buraya girmiş miydik hatırlamıyorum. Health'imiz düşük çünkü. Belki doktorla görüşebiliyoruzdur. Evet, tedavi gördük. Health'imiz fullendi. Aa, tamam. Klinikte de tedavi görebiliyoruz abi. Tedavi gördük. Güzel. Tedavi gördük. Devam edelim şimdi. Açız, susuzuz. Onları giderelim. Açlığımızı, susuzluğumuzu giderelim abi. Dükkana ekmek alabiliriz. Açlığımızı, susuzluğumuzu giderelim. Bir tane cips yedik. Daha hala açız. Bir tane de bundan yiyelim. Hala açız abi. Bir tane de bundan yiyelim. Açlığımızı giderdik. Şimdi susuzluğumuz var. Onu da giderelim. O sütleri birden satmışız abi. Susuzluğumuzu da giderdik sayılır. Şimdi abi mallarımız azalıyor. Sütleri tüketmişiz. Neden ne kadar kâr ettik hiçbir fikrim yok. 15.000 dolarımız var. Onu biliyorum. 100.000 dolara yakın kredi çektik. Daha doğrusu kredi çekmiş gibi olduk, öyle söyleyeyim. Şimdi burada yumurtalarımız var. Reçellerimiz var. Şu krakerlerden, kurabiyelerden alabiliriz. Kurabiye alıp gelebiliriz yani. Şampuanlarımız var. Air fresher'lar azalmış. Kolamız var. Suyumuz azalmış. Tamam, su ve kurabiye almaya gidebiliriz. Cips de alabiliriz bu arada.
Gidelim su ve kurabiye alalım. Sularımız azalıyor. Su ve kurabiye alıp dönelim abi. Gidelim su ve kurabiye alıp dönelim. Şimdi 2 paket su alacağım abi. Kurabiye alalım. Çaylarımız vardı galiba. 2 paket de bundan alalım. Bunlar neymiş? Pil hala yok bu arada ya. Ya da ben mi göremiyorum ya? Pili bir kere aldık abi, bir daha yok. Bir daha yok. Air Fresher'dan alabiliriz. Tamam, bir tane de Air Fresher alalım. Dönelim abi. Suları ve cookie'leri koyarız. Ödemeyi yaptık. Devam.
Şunları hemen yerleştirelim. <clears throat> Patata cipslerimiz de azalmış bu arada bizim ha. Bunları yerleştirdik. Suları yerleştirelim şimdi. Bu ne? Kutunun içine başka bir şey mi girmiş ha? Bunu da yerleştirdik. Güzel. Air fresher'ları koyalım.
Bunları da koyduk. Güzel. 17.000'e yükselmişiz abi. <clears throat> Satışlar devam ediyor. Ne satmışız bakalım hemen. Air Fresher'dan satmışız. Muz satmışız. Deeper satmışız. Air Fresher'dan bir tane daha satmışız abi. Güzel. Satışlarımız devam ediyor. 17.534'e yükselmişiz. 15.000 vardı. 2.000 kasmışız. Güzel. <clears throat> Bu arada kıyafet de satıyoruz abi biz. Ama burada azalma oluyor mu hiçbir fikrim yok. Ekmeklerimiz de bayağı bir bayatlamıştır herhalde bunlar. Ama var yani. Var yani. Şimdi şu an uyumaya gidebiliyoruz mu acaba? Saat olmuş 14. Saat 14 olmuş. Araba değiştirme şansımız var mı acaba ya bizim? Evet, şu an uyuyabiliyoruz. Güzel. Uyuduk, bakalım ne değişecek. Bugün erken yattık. Erken yattık bugün. Evet, saat 7 olmuş. 14'ten 7'ye kadar uyuduk abi. Şimdi gidelim bakalım. Değişen bir şey var mı? Yine para istemez umarım. <clears throat> Ne oluyor? Dumanlar yükseliyor ama. Toz dumana katmışlar gene orada.
İki kişi çalışıyor şu an burada. Dükkanın önü toz dumana katılmış. İçeriye girmese bari bu toz duman. Çalışıyorlar. Şu an çalışıyorlar. Ben orada gideyim şu manav reyonu için de yeni şeyler getireyim bence. Manav reyonu için de bir şeyler getirelim. <clears throat> Manav için öbür tarafa gidiyorum. Burada da bir şeyler var bu arada. Aa, burada kapaklı buzdolabı da var. Eski tip televizyon da var. Eski tip buzdolabı. Eskici dükkanı bulduk abi. Eskici dükkanı bulduk. Eskici dükkanından da bir şeyler alabilirmişiz aslında. Burası stokçu galiba. Eski tip buzdolabı var. Nice. Burayı sonradan tekrar ziyaret edebiliriz. Yanlış geldik bu arada biz. Karakolda ne yapabiliyoruz acaba? Manav için bu tarafa gidiyorduk diye hatırlıyorum.
Şimdi muzlar azalmış da muz alalım. Cucumber alalım abi. Cucumber. Cabbage de alabiliriz şu an. Onion alalım. Bir de chili alalım abi. Bunları da yerleştirelim bu arada. Nasıl bir şey yapacaklar çok merak ediyorum abi. Nasıl bir şey yapacaklar merak ediyorum dükkanın önüne. Yeri falan deliyorlar ama kazıyorlar mazıyorlar. Önce muzları yerleştirelim. Cucumber.
Bunları da koyalım. Hemen onionlarımızı da koyalım abi. Evet, bu da tamam. Manavımızı da doldurduk abi. Saat 11 olmuş. Saat 11 olmuş. 12'den sonra mı yatabiliyoruz acaba? Bir daha yatalım. Buranın bitmesini merak ediyorum çünkü bittiği zaman ne olacak? Bir gidelim deneyelim bakalım yatabiliyoruz mu? Olmadı ekmek alırız. Ekmeklerle de yerleştiririz. Evet, uyuyabiliyormuşuz. Güzel. Uyuduk. Bakalım şimdi dükkanın önüne ne olacak? Dükkanın önünün akıbeti ne olacak merak ediyorum abi. Dükkanın önünün akıbeti ne olacak? Merak ediyorum. Bu sefer de bu tarafta çalışıyorlar abi. Oraya bir duvar yapmışlar abi. Buraya bir duvar yapmışlar. Sanırım komple burayı kapatacaklar. Şimdi de orayı kazıyorlar. Böyle böyle bitecek çalışma herhalde.
Güzel. 19.000'e yükselmişiz bu arada. Para olarak da 19.000'e yükselmişiz. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonrasında daha sonraki videolarda devam edelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.